Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, tek sırada giden kendi tasarımım olan bir model göstereceğim. Modelimizi buradaki 41 numara sarı ipimle yapacağım. Yazmamın içindeki sarı rengime de uygun. Modelimiz de yine yazmamızdaki desenlere uygun olabilecek bir model. Ben çok beğendim yaptığımda. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ilmeğimi oluşturarak başlıyorum modelime. Buradan şöyle biraz kenara doğru kayalım. Burada ilk tığlamamdan giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Çok büyük olmayacak bir tane örümcek yapıyorum. Çok aşırı iri olmayacak arkadaşlar. Bu da çok küçük oldu. Birazcık büyütelim örümceğimizi. Bu şekilde. İki tane baş aldım. İki kutucuk atladım. Üçüncü kutucuğumun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Şimdi bu trabzanı küçük trabzanlar yaparak aşağıya kadar iniyorum. 8 tane burada trabzan yapıyorum. Bir kez baş alıyorum. Trabzanımın altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Trabzanımın altından girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 4 oldu. 5 oldu. 6, 7, 8. Burada 8 tane bu şekilde trabzan yaptım. Bir sık iğne ile yandaki kutucuğuma girdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çekiyorum. Arka tarafını çeviriyorum modelimin. Buradaki ilk zincirli trabzanıma batıyorum tepesine. 2 tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada yaptığımız yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan yaptığım yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan yaptığım yuvaya girdim. 3 oldu. Burada 4 tane bu şekilde ikişer zincirli kirpik yapıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Baş almadan yine aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya tekrar girdim. 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın arasından girdim ve kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Yine baş almadan girdim ve kapattım.
Burada şöyle ortasında şöyle bir desen çıkarıyoruz arkadaşlar. Tekrar 2 zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan yuvama girdim. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. Bu şekilde 4 tane kirpik oluşturuyorum. Bir sık iğne ile yandaki kutumuzdan giriyorum. 2 tane zincir çektim. Baş almadan yine yandaki kutuya girdim. 2 zincir çektim. Baş almadan yandaki kutuya girdim. 2 tane de burada tığlama yapıyorum. Tekrar bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. 2 kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 şeklinde çıktım. 3 4 5 6 7 8 tane trabzan yaptım. Bir sık iğne ile yandaki kutuya girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. İlk yaptığımız kutucuğun içerisinden, pardon, ilk yaptığımız trabzanın tepesinden batıyorum. 2 zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Battım. 2 zincir çektim. Battım. 2 zincir çektim. Battım. 3 oldu. 4 oldu. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. 1 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Tekrar 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekiyorum. Baş almadan girdim yuvama ve kapattım. Şu şekilde. 2 zincir çektim, baş almadan girdim ve kapattım. 2 zincir çektim, baş almadan girdim ve kapattım. 2 zincir çektim, baş almadan girdim, kapattım. 3 oldu. 4 oldu.
Şimdi tekrar yandaki kutuya giriyorum. 2 zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. 2 zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. 2 kez baş aldım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuğumun altından girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. 2 2 şeklinde çıktım. 2 2 şeklinde çıktım. 2 oldu. 3 oldu. 4 oldu. 5 6 7 8 tane trabzanı yaptım. Bir sık iğne ile yandaki kutucuğa girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Buradaki ilk yaptığımız yere girdim. 1 2 zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Baş almadan girdim ve kapattım. 2 zincir çektim. Baş almadan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Baş almadan girdim, kapattım. 3 oldu. 4 oldu. 2 3 tane pardon 6 tane zincir çektim. Baş almadan girdim. 1 2 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Battım. 1 2 3 zincir çektim. Baş almadan girdim. 3 4 5 6 tane zincir çektim. Battım. 1 2 zincir çektim. Girdim. 2 zincir çektim. Girdim. 2 zincir çektim. Yuvamdan girdim. Ve son dördüncü kirpiğimi de giriyorum. Şimdi yandaki kutucuğa baş almadan girdim.
2 zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. 2 zincir çektim. Yandaki kutuya girdim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar modelimiz. Şöyle göstereyim ben modelimizi. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde olacak. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de keyifle izlemiş ve beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor modelimiz. Ben bunu kamera arkasında çoğaltıp Instagram sayfama da bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.